Birader birader hop. Nereye gidiyorsun lan? Ana adam haritayı turlamış. Yemin ediyorum ayıptır günahtır ya. Şu lan oha. Zombi akımım var ama nereye gidiyorsunuz ya? Oo bir dakika abimize bir selam verelim. Öncelikle arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne, ne mi yapacağız? Nane mi yapacağız diye bir şey çıktı herhalde. Pardon, ne mi yapacağız? Evet. Ben de bilmiyorum. Hadi. Ben size soruyorum arkadaşlar, yani ne mi yapacağız derken size soruyorum yani. Yanlış anlamayın. Şöyle gidersek gitmiş oluruz. Evet. Salak bir. Oğlum ben şuradan niye atlayamıyorum ya? Aa. Ne deli oyun ya ana. Ver birader, ver birader. Aa pompalı. Ya hiç sevmedim, pompalı çıktım. Ya ta ya şu sezon bitsin, taklalı gelsin artık. Tak tak gelsin ya. Yani klasik tak tak ikilisini niye bozuyorsunuz sürekli birader? Ama insan şimdi bir yerden sonra da tak taktan falan sıkılıyor birader. Şimdi haklısın, çok haklısın. Ama olmuyor. Evet. Niye kendi kendime konuşuyorum onu da bilmiyorum. Evet. YouTuber'lık kafayı bozduruyormuş. Gerçekten de bozduruyor arkadaşlar. Twerk yapasım var şu an. Evet. Acaba twerk yapsak gerçekten izlenir mi? <laughs> Gerçekten düşünmedim değil şu an. Millet twerk yaparak neler kazanıyor? Biz twerk yaparsak herhalde bir milyon falan izlenir diye düşünüyorum ben. Değil mi? Arkadaşlar. Yani bence evet. Bence Aydın'ın twerk yapması, benim bir yandan twerk yapmam. Mesela milyonları izletebiliriz. İnternet niye bu kadar kötü oldun sen internet? İnternet de twerk yapsın. Herkes twerk yapacak arkadaşlar bu saatten sonra. Neyse arkadaşlar, lagolugayı bırakalım. Şimdi arkadaşlar asıl önemimize geliyoruz. Burada niye F B I yok? F B I F B I Görseler gelirler mi lan? F B I Bakayım. Evet. Tamam. Farklı konumlar ziyaret. Lan nereye ziyaret ettim lan? Oha hala çekiyor. Aa ablamız. Abla ben de seni arıyordum. Yerde bulurken gökte buldum ha. Haber. Anana uğradığını sıkar mı? Sıkar mı? Oha oha. Abla sen ne yaptın ya? Abla ne dedi lan? Ne görev verdi bize abla? Bir dakika bakıyorum. İlk yardım çantası ve sargı bezi ve küçük kalkan falan filan kullan dedi abla. Ben elmedersin abla, emredersin. Ha tamam güzel, mayın bulduk, mayın bulduk. Bu ne lan? Pompalı mı? Aa minik kalkan. Dur alalım arkadaşlar. Tamam ver bize. Kaç tane veriyor? Üç tane. Ana kullanamıyoruz. İyi.
Abla güzel yere mekan açmışsın ha. Vallahi. Şimdi arkadaşlar. Birader geliyorsanız gelin ha. Ana delireceğim ya, adam yok ya. F B I vardır diye geldi. F B I'ler oyundan kalkmış arkadaşlar herhalde. Şurada bir tane uçak olsa ne güzel olurdu ya. Eskilerin ah be uçakları, robotları. Nereye gittiler onlar ya? Her sezonda bir şey değişiyor arkadaş. Şu haritanın D N A'larıyla oynamayın ya. Bırakın harita kalsın. İyi. Beş toplarını aşağıya. Göm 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 göm. Ye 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 görevimiz var ye. Ye ye. Afiyet olsun, afiyet olsun ye. Daha bitti mi lan? Ne oldu? Oha. Bir dakika. Şöyle alırsam çok güzel olacak. Aa tamam dolmuş. Bu arada kapı çaldı. Allah'ım gidemem şu an. Fortnite oynuyorum. Bir günde gelmeyi verin arkadaşım. Her gün ev mi gelinir ya? Fenomen olsak herhalde herkes fotoğraf çekimeye gelecek. Anlamıyorum ki. Abi ne? Aa, adam mı? Adam mı? Adam, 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 adam mı? Nerede lan? Aa, vallahi adam ha. Birader. Birader. Ayaktan vurdum ki düşer müşer ama yani öyle bir şey yokmuş oyunda. Garga mıydı lan o? Vay gargaya bak. İtem veriyor mu lan? Vermedi. Niye vermedin lan? İtem verseymişsin ya. Allah kahretsin senin gibi gargayı. Bu adam niye buradan koştu? Bot büyük ihtimalle ya. Zaten baksana. Şu an var ya tahta alasım var. Ama gri. Gidelim. Evet. O ne lan? Arkadaşlar. Aa burada şey var. Löpçüğün şeyleri var. Dur alalım o löpçüğün. Bu, gö-, bu görevleri yapmak da benim hoşuma gidiyor ha. Vallahi bir zevk alıyorum ya bunları toplamak toplarken. Böyle görevler hep hoşuma gitmiştir zaten Fortnite'da. Böyle bir şeyler topluyorsun ya da bir görev veriliyor yapıyorsun ya. Hoşuma gidiyor. Bir de güzel grafikleri var ha. Yani bence. Ya bir mobil oyunu ben sevmiyorum ya. Ben mesela P U B G'den bahsediyorum. Mesela bana itaat etmiyor abi. Neden itaat etmiyor onu da söyleyeyim. Yani bir mobil oyun, tamam mı? Bence ona öyle şeyler yapılmaması gerekiyor ya mobile. Çünkü bak şeyi getirdiler mesela. E, çok güzel yaptılar. E, King'i getirdiler. Oynamadım ama izledim. Bakayım nasıl yapmışlar diye. Baktım. Güzel grafikler yapmışlar ama uymamış abi. P U B G'ye uymuyor. Çünkü P U B G gerçek bir e, savaş oyunu. Mesela Fortnite öyle değil. Fortnite'e şimdi burada bir dinozor gelse ya da bir e, T-Rex gelse yakışır. Neden yakışır? Çünkü Fortnite zaten e, hani bildiğim kurgu olduğu için Fortnite'e yakışıyor. Ama ben o ne lan? Ha, balıkmış.
Ama ben abi Fortnite P U B G'ye gider derseniz abi asla yani. P U B G, P U B G yani o kadar şey ki yani böyle oyunlar. Bu arada şunlar için oraya gidiyorum ya, Allah kahretsin. Gidemem şu an. Ben onları öbür ele alırım ya, boşver. Bir, bir gideyim dedim de. Şundan yese miydik lan? Şundan yiyip şuraya vursaydık daha güzel olur. Daha uçuruyor. Aynen aynen. Ver bakayım. Dökşen, hadi bakayım. Nereye uçtuk? Öyle çok ters uçtuk arkadaşlar. Evet. Hadi. Evet. Uçma bug'unu buldum. Bu bug bu arada çok güzel lan. Şu, şu havada sniper'la ölürsem var ya oyunu bırakırım. Net bırakırım. Tamam. Hadi. Şuradan da uçalım. İsterseniz şuraya da gidelim. Aynen şuraya doğru gideceğim işte. Ve havaya bakayım da belki daha uzağa gideriz lan. Alana girdik ha, güzel. Tamamdır. Güzel geldik. Hala alan içindeyiz. Tamam ben gidiyorum. Evet güzel. Bu arada şu şey ne diyecektim. Gizli karakter videosunu beğendiyseniz ki zaten seviyeye baktığınız anda şu an hemen ondan sonra videoyu çektiğimi anlarsınız. Ki bence anlamış olanlarınız var, anlamayanlara da söyleyeyim. O videodan direkt atmadan önce çekiyorum. Gerçekten mükemmel. Evet. Sargı bezi falan kullanacağımız gereken bir görev var. Normalde milyonlarca sargı bezi falan var. Ben canımı aslında düşürüp şey de yapabilirim. Ama yapmayacağım. Çünkü can benim, şey benim birader, kan benim, damar benim yani. Bu ne lan? Ana örgüt. Örgütün defteri var lan. Dur bir tane atayım mı lan? Allah belanı. Allah belanı. Çok uzakta durmuyor. Tamam tamam. Zırhımın içinden geçti lan. Tek attı oğlum. yüz koydu lan. O kadar uzun mesafeden sen bana nasıl yüz koydun ya? O nereye gitti lan o? Tamam. Zırhım gitti lan. Zırh havaya uçtu. Ha tamam buradaymış. Bir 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 bir. Adam gelirse şu an ağlarım. Vallahi ağlarım. Billahi ağlarım. Nerede lan o? Heh. Ye iç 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 ye, ye. Hadi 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 hadi. Şu görev için şunları yapıyorum ya, Allah kahretsin ya. Yani normal bir Battle Royale oyununda böyle bir şey yapılır mı ya? Nerede görülmüş Battle Royale oyununda böyle adamı kendi bombayla öldürüp de ondan sonra tekrar tedavi etmesi de oho.
Tamamdır. Şöyle gidelim. <clears throat> Şurada bir çatışma olmuş. Ya oğlum video dışı efsane şeyler geliyor. Altın klasik, altın sıkar. Tam birinci olacağız, birincilik olacağız derken görev yapıyoruz, çıkıyoruz. Ondan sonra video açıyoruz, bir bakıyoruz bir tane sıkar, gerisi tırt anasını satayım. Nasıl oyun lan bu? Bu arada kendi ayak sesiymiş. Adam ayak sesi zannettim ya. Benim kulaklık bozuk ya, altıma sıçtım yemin ediyorum, yandan vuracak diye, kafama koyacak diye. Of çok fena terledim şu an. Ya şaka yapıyorum şu an. Terleme melleme, zerre terleme. Ne terleyeceğim lan? Onlar değil. Ben mi onlardan korkmalıyım, onlar mı benden korkmalı? Öyle bir şeydi herhalde ya. İşte öyle bir şey arkadaşlar. Neyse şöyle gidelim. Bu arada şaka yapmaktan böyle hoş olmuyorum ya. <laughs> Çok böyle doğal halimden böyle kaçıyormuş gibi hissediyorum. Tamam hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi böyle biraz da komik olmak lazım aslında, biliyor musunuz? Biraz böyle işin içine ciddilik girince videoculuk olmuyor arkadaşlar. Video, videoculuk ne? YouTuber olmuyor arkadaşlar. Aa yine gizli yere geldik. Gizli yer diyorum, farklı yere geldik. Bu farklı bir yer niye böyle? Ana. O ne ya? P doksan'ı görmedim ama. Vay be, P doksan'ım oldu. Tam birincilik elde edemeyeceğim. Klasiğim çok kötü bu sefer. İçeride adam var mı? Allah'ım! Ana balık lan. Oğlum bu nasıl ev ya? Salonla mutfağı birbirine katak diyen evli çiftler gibi. Yatakla mutfağa katmışlar. Ki salonla zaten mutfak birbirine katılmış bir durumda. Tamam, sıkıntı yok. Gidelim arkadaş. Hiçbir şey olmamış. Evet. Sağ ol. Hemen şöyle bir şekilde geçelim arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Niye hadi diyorsam. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Size bilmediğiniz bir şey anlatacağım. Ben amir falan. <laughs> Tamam. Evet, şimdi hızlı bir şekilde geçelim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde kayalık kumsalda. Bu ara biz birinci olduk mu lan hiç? Olduk mu videoda? Ana dur, adam var lan. Dur lan, aç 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 aç. Lan aç. Nereden açıldığını unuttum. Ben o adama sıkacaktım orada dururken ya. Nerede lan o? Garga mı var lan o? Allah belanı versin garga. Oğlum bu gargalar ne şey gargalar ya. Aman orada adam orada. Tamam fena vurduk, kaçıyoruz ben. Tamam kaç. Bu bana yeter arkadaşlar. O kadar tamam. O adamı o kadar vurduk ki. Ah güzel abi vallahi.
Sargı bezi kullanamam. Medkit'im yok. Tamamdır. Şöyle mükemmel hatta valla. Kaç kişi kaldı lan oyunda? sekiz kişi. Beni sayma yedi. Tamam. Herkes saklansın. Şşş. Arkadaşlar. Bok yedik. Evet. Ananı satayım, alan çok hızlı geliyor. Adama vurup atsaydım ya lan. Neyse. Adam roket attı arkadaşlar. Adam ben o şeydeyken adam bana roket attı lan. La bir durun la ana. Ne bu hissiyat, bu savaş hissi, ne bu savaş hissi ya? Ya bir siktir git sen de Allah aşkına ya. Lan oğlum oraya değil lan. Oğlum şuraya. Heh, tamamdır. La bir siktir git. O adam mıydı? Oğlum gargalar buraya ne yaptılar lan? Sürekli buraya geliyor adam. Buga, garga buga girdi arkadaşlar. altıya altı kaldık. Bu arada adam göremiyorum ben. Şöyle hızlı bir şekilde kaçacağım. Adama da biraz dikkat etmek istiyorum. Trambolin basmış o. Yani ne avradını. Adam mıydı lan o? Oğlum bir şey geçti oradan ha. Yok adam değil herhalde. Ben şu tepeye çıkabilirsem çok güzel olacak. Adamı gördük. Ya nereye gidiyor? Ana sikim adam orada. Bir dakika lan. Ah! Şuraya geçebilir miyim? Geçemedim, yok hayır. Neyse tamam. Şöyle uçalım. Şu tepeye çıkarsak çok güzel olacak bizim için. Tamamdır.
Şuradan, evet oradalar. Şurada da bir adam gördüm. Ananı avradını. Takıldım lan. Hayır hayır hayır. Evet. Ben koymuyor zannettim ama koyuyormuş aslında. Evet, gene bir canım gitmesi halinde. Alan buraya verdi ama şurada medkit vardı. Ben oraya gidecektim aslında. Ya bu ilimi de boşu boşuna harcadım ben. Evet. Bas. Zaten burada fazla bir adam yok. Hepsi şurada, şurada. Bir tanesi de ta arkada kaldı. O yüzden ee, sıkıntı yok şu anlık. Ananı avradını. Çüş çüş ya. Bu ne ya? Ya ya. Öyle bir küfür işte arkadaşlar. Tam tak. Aynen gene çıktı. Tamam. Evet, gene basıyorum. Saçma bir nedenden dolayı. Evet, hayatımız medkit basarak geçiyor arkadaşlar. Yani bunu fazla açıklamaya gerek yok aslında ama. Girelim abi şuna tekrardan. Yukarı çıkalım çünkü. Ananı avradını. Ne oldu lan? Kesildi lan bildiğin. Hasiktir. Ben burada kaldım oğlum. Tam görüş açısındayım ha. Tamam, şimdi değil. Öyle lan. Tekrar mı açılıyor?
Şöyle bir rushlayacağım adamı. Rushlamayayım, vazgeçtim. Böyle sıksam yeter yani. Darlayacağım ya onu. Ananı avradını gerçekten yapmasam ölmüştük yani. Burada ben kaldım bu arada. Anlamadığım bir sebepten dolayı ben burada kaldım. Oğlum burası niye uçmuyor? Ona tükürdüğüm yeri. Ben çubuğu alabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Tamam. Evet, saklana saklana. Evet. Lan ben vurdum, adam aldı ya. Tamamdır. İlk winimizi aldık arkadaşlar. Çok da güzeldi. Saklana saklana gidip aldık winimizi. Çok iyi darladık. Ben bekledim bilerekten. Bilerekten bekledim. İki kişiydik sonuçta. Onların onlara dalmasını bekledim. Sonunda ben alacaktım zaten. İlk winimizi de almış olduk böylelikle. Bari bir dakika. Şşş, yapmamış gibi yapacağım. Bir dakika. Oo arkadaşlar, sezonun ilk winini almış oluyoruz ve ve win planörümüzü çok merak ettim. Allah Allah, nasıl bir şey acaba? Tüh. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şimdi dönebilirsek. Heh. Oo, bu ne lan? Çizgi balık. Geri git ya. Evet arkadaşlar, o nerede acaba? Nerede bu? Bir dakika. Aşağı aşağı aşağı. Heh, bu muydu? Bu bu. Evet, o arkadaşlar aldık. Evet, bakın yeni planörümüz böyle mükemmel. Mua, yani. Of yani gerçekten. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Dediğim gibi arkadaşlar, çok da güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Ee, böyle saklana saklana gidip adamların içinden geçmeyerek ve saklana saklana bir Venom olabilirsiniz. Ki Venom kafaları kopartıyor aslında. Yani yetmiş kişi falan alıyor. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi görüşmek üzere. Bay bay.